Melis, bugün kek yapalım mı?
Ne kadar güzel bir fikir.
Dersleri iyi geçiyor mu?
Ya dersleri iyi ama ödevler çok zor. Sence nasıl?
Bence de kızlar. Kaç saattir öğretmen gelmiyor. E, kapıyı açalım, belki öğretmen gelmiştir. Çıkın.
Hop. Ah. Kızlar merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Size çok önemli bir soru soracaktım.
Soru öğretmenim.
Şimdi çocuklar, siz acaba ödevlerinizi yaptınız mı? Şimdi üç arkadaşınız yapmamıştı, size de bir sorayım dedim.
Öğretmenim. Ya çok zor ders veriyorsunuz. Çok zor ödev. Bir, bir sürü zor ödev veriyorsunuz. Biraz ko- kolaylaştırsanız ne olacak ki?
Aslında çok haklısın. Ben de buna özel bir plan buldum. Sizi pikniğe götüreceğim ki biraz rahatlayın. Nasıl fikir?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kızlar, piknik yarın. Tamam mı? Yarın okula bir iki saat daha erken gelin. Tamam mı? Ben zaten öğrenci grubunuzdan da yazacağım. Anlaşıldı mı?
Öğretmenim, e, o otobüs servisine binmeden biz biz biraz yemek yiyebilir miyiz?
Şöyle zaten birazcık yemek abur cubur yiyeceksiniz. Ama unutmayın, herkes evden börek olur, salça olur, ekmek olur, bir şeyler getirsin. Tamam mı?
Tamam. E,
Kantinden de alırız olmazsa.
e zaten ben yemek çantamda birkaç e, yarına dayanır yemek getirmiştim.
Süper ama bugün değil, yarın. Tamam mı? Yarınki piknik için.
E, tamam ben birini ben birini bu, bugün yerim, di, diğer yarına kadar dayanır. Onu sonra yerim.
Tamam, süper. Çocuklar, iyi hazırlanın yarınki piknik için, süper olmanızı bekliyorum.
Öğretmenim, ben ne aldım biliyor musunuz atıştırmalık olarak piknik için?
Ne?
Evden ne alırım biliyor musunuz?
Ne? Süper çocuklar. Sizi yarınkine bekliyorum.
Tamam.
Yani yarınki pikniğe.
Tamam. Hadi evlerimize gidelim.
Merhaba. Yarın olunca. Ya kızlar, ben inanılmaz sabırsızlanıyorum piknik için. Peki ya siz?
Bize.
Biz de.
Ben de.
Ya acaba nasıl bir şey olacak? Size bir şey söyleyeyim mi? Ben hiçbir şey getirmedim. Sadece sizin getirdiklerinizden yiyeceğim.
Ya ben sana vermemiştim miydim benim aldıklarımdan ıspanaklı, ıspanaklı börek, patatesli börek ve çikolata?
Amanın, ben onları mideye indirdim bile. Hop hop, hepsi burada.
Ya ben onları piknik için vermiştim sana.
Ne? İnanmıyorum. Ben onları midem için sanmıştım.
Hem de sadece evden o kadar kalmıştı.
Ne? Neyse, ben de kantinden alırım. Zaten öğretmen kantinden alabileceğimizi de söylememiş miydi? Of, bu sandalyelerde de hiç rahat edemiyorum.
Aynen. Kantinde belki benim getireceğim şeyler unuturum patatesli börek getireceğim. O yüzden ben evden bir şeyler getirdim.
Ben de kantinden tost alayım, tost tost. Ya da ne alsam, çubuk kraker alayım ya. Kimsenin aklına gelmemiştir kesin.
Alırım sana bir tane kantinden.
Süper olur. Hop, merhaba kızlar. Bugün pikniğe gidiyoruz biliyorsunuz değil mi?
Evet, öğretmenim bu arada sana bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Bak, Arımayı ben evden getirdiklerimden verdim. Arımayı onu mide için sanıp evde kendini doyurmuş, piknik için vermiştim ben aslında. Öyle.
Kim ne getirdi? Ee, Nisan'cığım ilk sen lütfen.
Tamam. Öğretmenim.
Evet, ne getirdin?
Ben, ben biraz bal getirdim.
Çok güzel.
Biraz.
Çok güzel kızım. Şimdi sıra... Um, seni sonra alacağım kızım. Esra'cığım sen söyle. Öğretmenim ben vallahi getirecektim de unuttum ya. Ee, şimdi şey yapsam, e, ben kantinden alsam, gerçekten kantinden alacağım öğretmenim. Şimdi arkadaşım Melisa bana vermişti. Ben onları mideye indirdim. Hadi bir dahakine getiririm öğretmenim. Tamam kızım ama lütfen bir dahakine getir, olur mu? Peki şimdi kimi alalım? Seni alalım Melisa'cığım.
Tamam. Öğretmenim. Ben size, ben size biraz birkaç tane çikolata, bir iki paket falan.
Hı hı. Hı hı, çok güzel.
Biraz ıspanaklı börek, biraz da patatesli börek.
Çok güzel, bayılırım. Çok severim kızım. Ellerinize sağlık.
E, biraz da belki birisi salça ister diye salça da getirdim.
Güzel. Salça da olur. Ben hatta ekmeği salçaya sürmeyi çok severim. Teşekkürler. Teşekkürler. Ee, sen söyle bakalım tatlım.
Ben, ben bir tane üzüm getirdim.
Başka?
Elma getirdim, armut getirdim, havuç getirdim. Biraz da biraz da bir, bir tanesi dolap daha ekmek almayı düşündüm. O yüzden belki bir tanesi benim ekmeğimi kullanabilirsiniz.
Muhteşem. Kızım sen ne getirdin?
Ben biraz tavuk eti getirdim.
Nasıl pişireceğiz? Pişmiş değil mi?
Pişmiş evet.
Çok güzel.
Biraz.
Bayılırım. Çok güzel kızım, çok güzel şeyler Düşünmüşsün.
Çikolatalı bir, bir çikolata sosuna bandırıp yiyeceğim ben.
Çok güzel. Bence muhteşem düşünmüşsün. Squeak sen bir şey e, getirdin. Ne? Ne? Getirdim mi öğretmenim? Ne getirdin Squeak? Fındık. Ee, kıracak getirdim. Getirdim öğretmenim. Güzel. Peki kaç tane? Ee, on tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Üç tanesi artıyor. Onları da ben yerim öğretmenim. Ben yerim. Bana ver. Esra iyi misin kızım ya? Süper. Çocuklar ben de getirdiklerimi sayıyorum. İlk öncelikle çocuklar ben e, hepimiz susarız diye buzlu su getirdim. İçinde hala buz var ama eminim, eminim ki o sıcakta erir, ılıklaşır. Bardaklar, plastik bardaklar, plastik tabaklar, plastik çatal ve kaşık, plastik bıçak getirdim. Hepimize birer tane olacak şekilde. Biraz da yedek. Evet çocuklar, genel olarak çok güzel şeyler getirmişsiniz. Sizle gurur duyuyorum. Evet. Şimdi saati olan var mı saati?
Benim var.
Evet senin var. Ee, evet senin de var.
Benim de var bak.
Yarım saat sonra kalkıyoruz çocuklar. Yani otobüs kalkıyor. on beş dakika içinde bahçede olun. Ee, okul taşıtımız gelecek. Hadi sizi bekliyorum.
Geldik.
Evet, geldik.
Sonunda geldik, geldik.
Tamam anladık.
Aa, şükürler olsun geldik.
Hadi gelin inelim.
Çocuklar siz kendinizi, ben arkadaşınızı Minnoş'u alıp geliyorum.